Gözümüz hep yükseklerde. Miles and Smiles Kuwait Türk yüzde elli otopark ve vale indiriminden yüzde
Herkese iyi akşamlar. Saat onu, onu kaç geçiyor? Bir bakayım hemen. Onu yedi geçiyor. Günlerden pazartesiydi, söylemiş miydim bilmiyorum. Kısaca sabah hazırlanmıştık. Arkadaşıma kahvaltıya gittik. Oradan sonra Egemen sıkıldı. Ben de arkadaşı aradım, Sedef'i. Onunla buluştuk. Yeşilyurt A V M'ye gittik. Önce onları aldım. Yeşilyurt'a geçtim. Egemenleri oynattık. Yemeklerini yedirdik orada. Sonra onların evine geçtik. Bir kahve içtim. Sonra eve geldim. Az önce sütlaç falan yaptım. Şimdi onu <laughs> göstereceğim. Bugün öyle bir konuşuyorduk, canım çekti. Bir de hardallı patates salatası yaptım. Böyle yoğurt, hardal, mayonez çok güzel oluyor. Onlardan atıştırdım. Biraz ciğer yedim.
Derken şöyle kısa bir açıklama yapayım dedim. Hani öyle geçişler çok sert olmasın, sonra ne oldu anlaşılmıyor. Bakın sütlacım da bu şekilde. Fırına attım. Çok güzel gözüküyor ve çok güzel kokuyor. Soğumasını bekliyorum. Sonra da afiyetle yiyeceğim. Bugünlük benden bu kadar. Yarın inşallah görüşürüz. Günaydın herkese. Yeniden merhabalar. Biz denize gidiyoruz arkadaşlar. Herhalde burada ilk defa bu sene <laughs> ilk gidişimiz olabilir. Çünkü tatilde falan çok gittik. E, Sinop'a gittik. Ondan sonra burada çok az gidiyor, gittik yani bu sene. O da tatil yüzündendi. Eğer gitmeseydik daha bol denize gitmiş olurduk diye düşünüyorum. Hava da güzel. İnşallah denizde de bir sıkıntı olmaz. Rahatça şöyle biraz keyifli, güzel bir vakit geçiririz denizde. Egemen'e de şu e, mini baby kolluklar var ya. Neydi adı ya? My Mini Baby, öyle bir şey. Hani bu şu meşhur kolluklar. E, bin küsur T L'cik olan, öyle diyeyim. Çok direnmiştim. Almayacağım, almayacağım, almayacağım. Geçen senelerde falan da çok pahalı geldi ama maşallah altın gibi. Geçen sene çok daha uygunken bu sene iki katına çıkan bir ürün. Dedim bunu her an almadığıma pişman oluyorum. Çünkü hala Egemen mesela simitle falan girmeyi tercih ediyor. Hani kendini güvende hissetmek istiyor. O yüzden de o kolluklar en böyle iyi kolluklar olduğu için ondan sipariş ettim dün Idefix'ten. İnşallah gelecek bugün, kargoya verilecek diyor. Perşembe günü falan gelir diye düşünüyorum. Bakalım, kullanalım. Ee, çünkü otuz kiloya kadar kullanılabilir diyor. Egemen daha otuz kiloya daha var yani, seneye bile kullanır. O yüzden aldım vallahi arkadaşlar. Ne yapalım? <laughs> Paraya kıydım, aldım yani. <laughs> Baksana ya.
Kolluk da yüzeceğim.
Kollukla yiyecek artık o. Arkadaşlar biz <laughs> en son size bilgi verdiğimde denize gidiyorduk değil mi? <laughs> Şey, yani bugün rüzgarlı. Güzel bir deniz yeri bulduk. Taflan onun karşı tarafında kalıyor. Bayağı bu tarafa doğru. Ne taraf? Sinop tarafına doğru. Çok güzel, dalgasız dalga kıran olan bir yer ama rüzgar çok. Şemsiyemiz çok kötü. Dolandık dolandık, şemsiye baktık, birkaç yerde beğenmedik. Valla en son Metro Market'e gidiyoruz arkadaşlar. Metro Market'te de iyi bir şemsiye bulabilirsek alacağız. Bulamazsak valla evimin önündeki havuza <laughs> gireceğim abi. Yani yapacak hiçbir şey yok. Deniz sevdasından bugün vazgeçeceğim. Ee, o yüzden de bütün şartları zorladık. Bakalım metroya da en son gideceğiz. Bulamadığımız takdirde yapacak bir şey yok. Havuzumuza gireriz diye düşündük. En azından orada bir serinleriz, bir değişiklik olur, bir aktivite olur yani. Bugünümüz öyle geçer. Böyle bir bilgi vereyim dedim. Yine en son gelişmelerden haberdar edeceğim sizi de. Bugün sormayın. Denize gidemedik. <laughs> Biz de Barbo Burger'a geldik valla. İstediğimiz gibi şemsiye bulamadık dedik ama neyse önemli değil. Bakar mısınız? Çok acıktım. Saat beşi çeyrek.
Acı.
Hangisi acı?
Şu çok acı.
Pembe.
Pembe güzel.
Az önce bir elim değdi, çok acıydı. Ay çok acıkmışım ya. Sabahtan beri var ya. Dolan dolan Metro Market'e gittik. Piazza Decathlon'a gittik. Oralarda hele hiç kalmamış şemsiye.
Keseyim mi biraz?
Hı. Hı hı.
Başladı. Mourinho da bir yandan Fred'e bakıyor. Livakovic. İleri gidin dedi arkadaşlarına. Livakovic. Dzeko'ya yüksek top.
Günaydın. En son, en son dün de kalmıştık. Şu kapsül kahvelerden aldım Davidoff'un. Azalmıştı çünkü benimki. Hemen bir ayılma kahvesi yapıyorum.
Kahve kokusuna bayılıyorum. Çok güzel. Şöyle iki tane koca buzu attım. <laughs> Üstüne koyuyorum. Biraz da soğuk su koyacağım üstüne. Tamam. Sabah kahvemiz hazır. Tekrardan günaydın. Ocağı hemen bir silmem gerekiyor. O yaptığım sütlaç inanılmaz güzeldi. Hala gidip gelip onu yiyoruz. Babam diyor ki bitmesin diyor diye az kaşıklıyorum <laughs> diyor. Anıl da çok beğendi. Normalde tatlıyı da arası yok. Neyse hadi bakalım ayılalım. Ocak geceden temizlenmediği için şu an felaket bir halde. O yüzden hemen güzel portakal kokumla beraber silelim. Bunu da koyayım şimdi. Çekelim. Bu bizim yaz salatamız arkadaşlar. Güzelce zeytinyağlayacağım. Sonra da aslında salatalık da olsaydı koyacaktım. Yoktu, siz koyun bence.
Biraz zeytinyağı, tuz. Tuz koyar mısın?
Peynir tuzlu ya. Gerek var mı?
Ha, istemiyor musun?
Yok.
Sen bilirsin. Ben biraz koyuyorum da yine. Tulum peyniri, domates, salatalık da olsa süper olur. Maydanoz da koyabilirsiniz. Güzel bir detoks. <laughs> Böyle zeytinyağı. Buyurun şekerim. Kahvem hala içilecek. Bekliyor. Buraları toparlamaktan iş güç yapamadım. Bakar mısınız? Et suyu nasıl değiştirdi? Suyun rengini çok güzel oldu. Ben hemen saçıma wok maşa yapmaya gidiyorum. Bu da burada yirmi beş dakika pişecek. Sonra tereyağlı güzel bir sos yapacağım ama pul biberli, karabiberli. Afiyetle yiyeceğiz. Vallahi klimanın altında saç yapmak bile işkence değil. <laughs> Mükemmel bir şekilde saçınızı yapabiliyorsunuz. Çok rahatlıkmış gerçekten ya. Hani niye bunca zaman almakta bu kadar tereddüt ettik, düşündük hiç bilmiyorum. Vallahi alasınız varsa gerçekten alın. Hani mesela içerilere bir gidiyorum, aradaki farkı çok daha iyi anlıyorum. Hele mutfağa girmek bile istemiyorum. Böyle öğlen sıcağı vurduğu zaman on iki bir gibi. Şu an saçımı çok rahatlıkla ve kaç derece biliyor musunuz? yirmi beş derecede Samsun'dayız ve Antalya olsak tabii yirmi derecenin <laughs> altında yapamayız da. Ee, yirmi beş derecede bile şu an bu oda o kadar serin ki size anlatamam. Ve saat daha on bir bile olmadı. Düşünün yani. Daha bunun öğle, öğlen sıcağı var. Acaba mı diyorsanız alın ama gerek yok. Ona ayıracak bütçem de yok diyorsanız tabii ki de o bütçe meselesi. Hani isteyen alır isteyen almaz ama hani kafanıza soru işareti varsa hiç düşünmeyin. Çünkü bunlar bir de gitgide fiyatı artan şeyler. Hani ben üç sene önce almadığıma çok pişmanım. üç senedir yani ben yandım burada. Çok fena bir halde hem de. Buranın da sıcağını hafife almamak gerekiyor. Çok nemli çünkü. Tabii ki de bir Akdeniz ya da Ege gibi, Adana gibi değil ama yine de yakıyor. Yine de terliyor musunuz? Terliyorsunuz. Bunalıyorsunuz. Evde böyle sinirli sinirli geziyordum yani sıcaktan yaz aylarında. O yüzden de ben belki de yazı sevmiyordum. Çünkü evde çok bunalıyordum. Ama şu an hiç. <laughs> Çok rahatım yani. Çorbamı yaptım. Hatta şu an içiyorum. <laughs> Şöyle de mini bir alışveriş yaptım Migros'tan. Yudum ayçiçek yağı aldım beş kiloluk. Azalmıştı. İşte burada da ne var? Ekmek aldım. Un aldım iki tane. Burada da maydanoz, yeşil soğan, patates. Ee, eksik gelmiş olmasın da.
Şöyle maydanoz. Ha, atom salatalık, şey, marul. Şöyle salatalık biraz. Biraz domates, sebzem bitmiş sayılır. İdareli, idareli kaldım bunları da. Patlıcan. Onun haricinde işte ne var? Biraz patates. Bir de yeşil soğan. Bu kadar alışverişim. Egemen'e güzelce yedireceğim şimdi. Yemedi sabahtan beri bir şey. Bunları da kaldırayım. Sonra açarım. Ve kargomuz geldi. Bugün evde pinekledik, öyle keyif yaptık Egemen Toş'umla. Klimanın altında rahat rahat oturduk. Saat beş buçuk oldu. Şöyle. <clears throat> Sırt çantalı gibi yapmışlar galiba. Bakacağız. Hemen şişirelim. Yarın da deneme yaparız.
Evet, hemen.
Ya havuza ineriz ya da denize gideriz. Duruma göre. Hmm, içinde sünger var.
Ne?
İçinde sünger var bak elle.
O sünger ne?
Şöyle bir şey. Sünger. Aha. Gördün mü?
Hangi sünger koymuşlar?
Bilmiyorum ki. otuz kiloya kadar kullanabiliyorsunuz çocuklarda. Herkese ertesi günden tekrardan merhabalar. En son dün de kaldık. Normalde dün aslında videoyu bitirmeyi düşünüyordum. Ama bitirmedim. Ne yapıyoruz? Çıktık. Görmüş olduğunuz gibi denize gideceğiz yine. <laughs> Yine denize gidebileceğiz mi bakalım. Saat on iki yirmi iki. Hafif bir kahvaltı atıştırdım. Haşlanmış yumurta falan yedim bugün. Çok hafif beslenmek istedim. Ee, soğuk kahvemi yaptım. Güzelce içtim. Egemen Toş'umu doyurdum. Anıl da kendini <laughs> doyurdu karnını. Ee, Piazza'ya bir değişimim var arkadaşlar. Zara'dan çok beğenerek aldığım bir elbise vardı ama onu giyemeyeceğime karar verdim maalesef üzülerek. Çünkü gerçekten terziye falan da versem terzi ne yapar ne eder bilmiyorum. Hani elbiseyi mahvedebilir de. O yüzden güvenemedim. Ben de inşallah yeni başka güzel elbiseler gelmiştir umuduyla beraber Piazza'ya geçiyoruz. Zara'ya gideceğim. Değişimi yapacağım.
Baba Galatasaray giydirdi baba.
Oradan da denize gideceğiz. Yine
Evet oğlum.
Anne.
böyle ufak ufak bugün bir şeyler çekmeye çalışacağım. Sonra da videonun kapanışına geçeriz. Evet, böyle modumuz. Hadi bakalım.
Değişimimizi yaptım arkadaşlar. Elbisemi değiştirdim. Başka bir elbise aldım. Onu da gösteririm. Bakın Egemen'in kollükleriyle yüzlü çıktı. Buranın denizi çok sakin, çok güzel. <laughs> Denizimizden çıktık. <laughs> Şu an perperişan haldeyiz. Akşam bir Demet'le görüşmemiz var. Onunla buluşacağız. O zamana kadar kapatıyorum.
Anne ben de geleceğim mi Demet'le?
Yok anneciğim.
Niye?
Sen Şimdi kapatıyorum. Hazırlanıp ondan sonra açarım tekrar kamerayı. Yemeğimizi yiyeceğiz. Duşumuzu alacağız. Hazırlanacağız. Yani ben. Sonra çıkacağız. Çıktıktan sonra artık açarım. Şimdi hemen aşağıda sahilde olduğu için yürüyerek gideceğim. Eve geldim. Saat yirmi iki elli iki. on bire geliyor yani. Hemen üstümü falan çıkaracağım. Babamlar da parktan yeni gelmişler. yediden beri Egemen'le parktalardı. Ben şok. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Artık videoyu burada kapatıyorum. Belki yeni bir vlog başlatabilirim yarın. Bakalım duruma göre. Umarım sevmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, mesela nereden beni izlediğinizi yazabilirsiniz. Veya hani herhangi bir, bir eleştiride bulunabilirsiniz. Olumlu eleştiri olsun. <laughs> Ya da bir öneride bulunabilirsiniz. Yani ben yorum okumayı çok seviyorum arkadaşlar. Yorum da atın bana, yazın. Bugünkü elbisemi gösterdim, onu da göstereyim. Diğer aldığım elbiseyle bunu değiştirdim. Onu gösterip kapatıyorum. Abone olun, beğenin, yorum yapın. Görüşürüz.